Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle e, eviniz için fener yapmayı göstereceğim. Yani Minecraft feneri, yani lamba yapacağız.
Belki dışarı
Bildiğimiz arkadaşlar, kapına bir e, ışığı böyle açabilirsiniz, kapatabilirsiniz. Öyle. Benim evim arkadaşlar böyle. Bakın ve evimde lamba var.
Aysel Hanım'ın vekaletini istemeye unutma.
Bakın şimdi.
Yarın sabah hangi adliyede duruşma?
Burayı kapatıyorum arkadaşlar. Bir tanesinin kapanıyor ama bakın bunu kapatınca üçü de gidiyor.
Sarıyer'de on birde. Gelebilir miyim?
Böyle bir arkadaşlar lamba yapabilirsiniz.
Hoş geldiniz Leyla Hanım. Hoş bulduk.
Ee, ben bir modumu arkadaşlar kreatif yapacağım.
Çıkıyor muydun?
Yapmayı göstereceğim.
Gel otur.
Bir şey içer misiniz? Hayır, teşekkür ederim.
Benim boş bir tane evim vardı.
Rica ederim.
Bakın arkadaşlar, kreatifdeyim, zincir zırhım var. Neyse, devam ediyoruz.
Seni aradım yine.
Ee, arkadaşlar bak, bakın bu benim bir tane sanatım.
Telefonlarıma cevap vermiyorsun.
Yok yok. Bakamıyorum bile kim aramış diye.
Arkadaşlar, aa, şurası eksik kalmış.
Derdi bitmedi.
Yok.
Tamam arkadaşlar.
Ne bekliyordun?
Ee, size gereken arkadaşlar bundan ve bir tane bundan, bir de bundan arkadaşlar.
Oyalamıyordun herhalde. Benim dışımda benimle ilgili bir şey oluyor. Haberim yok.
Ee, benim şurada bir tane daha evim vardı.
Zaten her şey senin dışında değil mi?
Ee, neredeydi kapı? Kapı şu şurada.
Bu ilişkiyi mümkün olmadı.
Girelim arkadaşlar. Benim bir tane küçücük evim.
Her şey senin dışında.
Şurayı da kaplayalım biz bir kumla.
Benimle ilgili sadece.
Ha. Ben bu ev aslında bakın fenerlerle süslü, süslemiştim.
Boşanmaya karar vermişsiniz.
Bir evliliği bitirmek o kadar da kolay değilmiş. İnsan başına gelince anlıyor.
Arkadaşlar bakın. Burası böyle arkadaşlar.
Ben buradan da ayrılacağım çünkü.
Böyle bir ev yapın yani. İstediğiniz gibi bir ev yapın.
Ne güzel işte.
Üstüne arkadaşlar böyle kaplayın. Bakın şimdi. Bakın arkadaşlar. Böyle açıp kapatabilirsiniz.
Hoş geldiniz. Bulduk Aslı. Nasılsın?
Arkadaşlar böyle güzel bir lambanız olabilir.
İyiyim. Siz? Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Yemek için yerinizi ayırttım. Teşekkürler. Can içeride değil mi? Yalnız değil. Bir müşterisi var.
Ee, arkadaşlar bugünlük benden bu kadar.
Aa, tanıyorsunuz Leyla Hanım'ı.
Ee, abone olmayı unutmayın.
Haber vereyim mi?
Kendinize bakın, hoşça kalın. Bu lambadan yapmayı bu lambadan yapmayı unutmayın.
Hayır. Sizin adınızı sevindim. Benim bu konuda tavrım belli.
Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Sevindim.